Bugün 81 ilde korona denetimi yapılacak. İçişleri Bakanlığı'nın valiliklere gönderdiği genelgeyle bugün ülke genelinde berber, kuaför, taksi, pazar yeri, alışveriş merkezleri, toplu ulaşım araçlarında yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamındaki kurallara uyulup uyulmadığı denetlenecek. Ayrıca saat 15-24 arasında da Türkiye Güven Huzur Uygulaması gerçekleştirilecek. Genelgede kovid 19 salgınının toplum sağlığına yönelik oluşturduğu riski yönetebilmek için sosyal izolasyon ve sosyal mesafe kurallarına riayet edilmesine yönelik alınan tedbirlere toplumun tüm kesimleri tarafından uyulmasının önemi vurgulandı. Genelgede hava sıcaklığının artması nedeniyle toplu ulaşımda, park, bahçe, cadde ve sokaklarda, ayrıca sokağa çıkma kısıtlamasının uygulandığı illerde kısıtlama sonrasında market, pazar yeri, alışveriş yerleriyle caddelerde toplumsal hareketlilikte artış yaşandığı, sosyal mesafeye aykırı yoğunlukların oluştuğu belirtildi. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesinde uyulması gereken kurallarla alınması gereken önlemlere ilişkin bugün 81 ilde eş zamanlı denetim yapılması kararı alındığı bildirildi. Ayrıca bu geceden itibaren sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak 15 ilde sosyal mesafe kuralının özellikle 15-24 saatleri arasında bozulabileceği düşünülen yerlerde de kontrol yapılacak.